Hazine Avcıları kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerinize olsun inşallah. Amazon'dan mallarımız geldi. Depomuz bir hayli kalabalık. Kusura bakmayın o yüzden. Kendim için de bu paleti seçtim. Sizlere için açmak için. Bismillahirrahmanirrahim diye paletimizi açalım. Toplamda 345 dolar ödedik palet için. İnşallah fazlasıyla kazanırız. Normalde iyi kötü kestirebiliyoruz hangi paletten ne çıkar falan da. Yeni bir palet çıkarmış Amazon sağ olsun. Denemek istedik. Bakalım neler bulacağız paletimizde. Oo. Açar açmaz orada bir ekran gözüktü. Ama tahmin ediyorum ki kullanılmış ürünler olabilir büyük ihtimalle. Şöyle yanaştıralım. Bir adet kostümümüz. Bir adet saatimiz, duvar saatimiz. Bir adet peruğumuz çıktı. Bu paleti biz fazla para ödemişiz sanırım. Çok fazlasıyla küçük ürün var. Burada bir adet kulaklık. Şöyle gösterelim. Kulaklık mı? Farklı bir şey mi? Evet, kulaklık. Küçük bir kulaklığımız. Para edeceğinizi düşünmüyorum ama gene de koyalım. Şunu açmayalım. Toprakla ilgili bir şey, tarımsal bir şey. Dağıtmayalım buraları. Burada bir adet led ışığımız var. Aynı şekilde bir kutu araba ampulümüz var. Şurada bir ekran görüyorum. Bunu almak istiyorum ama biraz uzakta. Burada elektronik bir kutumuz var. Oyuncular için güzel bir ürün. Klavye, mouse. Hepsi bir arada. Kulaklığı da var içerisinde. Burada çalar saat sanıyorum. Burada gene bir elektronik ürünümüz var. Burada saksılar gözüküyor. Çiçeklerle, bitkilerle alakalı bir ürün olabilir. Sulama sistemi sanırım. Burada da hortum falan var. Satılabilecek bir ürün. Burada açık kutulu bir Linru marka hoparlörümüz var. Burada bir adet buhar makinemiz var. Araba farlarımız, lambalarımız, ampullerimiz.
Telefon için şarj standı, araba için. Biz bu palete fazla para vermişiz gerçekten. Kablolu kulaklığımız var bir adet. Ekran alamadım. Ekranın altında o güzel bu kulaklığımız var. Razer markalı. Güzel ürünler de çıkıyor tek tük ama yalnız bu bilgisayar ekranı, televizyon mu bu? Bu burada dağılmış, kırılmış. Bu burada olmamalıydı. En azından kutusu olsaydı zarar görmezdi ama çıkaramadım da henüz. Üzerinde ürünler var. Araba farlarımız tekrardan. Mühendislerin çizimlerde kullandığı kalem. Burada led ışıkları. Şırınga, şarj aleti bilgisayar için, laptoplar için. Arkadaşlar üzülerek söylüyorum, o bilgisayar, o televizyon <clears throat> tam ne olduğunu ben de çözemedim ama orada perişan olmuş durumda. İyi olmadı. Onu çıkarmamız lazım, oradan kurtarmamız lazım. İnşallah kullanılır bir şekilde ayarlayabiliriz. Kapalı bir kutu var burada. Bunu açmak istedim. Elektronik bir şey olsa çok makbule geçer, çok iyi olur. Kulaklık. Bir adet kulaklık. Pahalı bir şey değil ama iş görür. Amazon ya güzel bir palet gönderseydin ya kötü bir palet gönderseydin çekmezdik. İkisinin karışımı bir şey göndermiş. Yani içerisinden peruk da çıkıyor, <laughs> televizyon da çıkıyor. Evet. Burada bir adet kadınlar için maşa kullanılmamış, sıfır. Ama palet yüklü olduğu için de bütün ürünler ezilmiş. Demek bu da araba için bir ürün mü? Ampul. Kaliteli bir şeye benziyor. Oo. Grafik kartı çıktı arkadaşlar, multimedya. Windows 10.
Tam ihtiyacım olan bir ürün acaba da fazla iyi bir şeye benzemiyor açıkçası. Ben bunu gene kendim için ayırayım şuraya. Hani paleti nasıl anlandıracağım, nasıl isimlendireceğim onu da bilmiyorum. Bir bak pillerimiz. Hard disk'imiz. Kapalı bir kutumuz var burada. Kapalı kalsa daha iyi olur. Kullanılmış bir ürün. Ne olduğu da belli değil. Burada bayanlar için, kadınlar için güzellik malzemesi. Burada bir adet elektrikli süpürgemiz var. Bayağı kullanılmış yani. Arkadaşlar bu ürün biz normalde paletleri alıyoruz. Amazon'da satılmayan ürünlerin paletini alıyoruz. Bu Amazon'dan return yapılmış, yani iade edilmiş ürünlerin paleti. Çoğu ürün buradan kullanılmış yani. Çok güzel ürünler çıkıyor ama dediğim gibi boş kutu. Bu da bir adet flex. İçindeki de inşallah içerisinde bir yerdedir. Smart King. Canlı fotoğraf çekince çıkarmak için bir aletimiz. Köpük makinemiz. Musluk mu? Oo. Bilgisayar parçaları coşuyor şu anda. Mükemmel bir ürün çıktı arkadaşlar. Ben bunun geçen hafta fiyatını sormuştum. Efsane bir ürün çıktı. 800 dolar civarındaydı. Onu da ben kendim için ayırayım. Paleti tam çözemedim. İyi mi kötü mü derken yani kullanılmış da olsa güzel ürünler çıkmaya vermeye başladı. Bir adet soğutucu. Güzel güzel. Burada bir oho 360 ekran kartı. Efsane bir palet, efsane. Tam ihtiyacım olan ürünler çıkıyor. İşte böyle. Burada anakartlar görüyorum. Bu da ekran kartı. Burada bir adet anakart görüyorum. Serisinin en iyisi. Tamam arkadaşlar, bilgisayar topladık işte.
Mükemmel ürünler çıktı, mükemmel. Arkadaşlar ben sol taraftan devam etmek istiyorum. Ürünlerin tamamı buradan geliyor. Oho, 4060 ekran kartı. Sen nesin be? Sen nasıl bir paletsin be? Tamam arkadaşlar, bu ürünlerin her biri en aşağı 500-600 dolar. Biz fazlasıyla kazancımızı sağladık. Anakarta bak be. Bu videoyu bilgisayarla uğraşanlar çok sevecek. Bir adet daha anakart, fakat bu biraz zedelenmiş. <laughs> Televizyon burada duruyor, hiç gözüne bile bakmıyorum çıkan ürünlerden sonra. Hoppala. Sen nesin be? Hiç yoksa 700 dolar. Şu ekran kartları, grafik kartları dahi yeter yani. Hop. Bir adet anakart daha. Tam çöp paleti mi diye tartışıyorken palet şov yaptı. Daha şu <laughs> televizyonu çıkarmadım bile. Daha sıra ona gelmedi. DDR4 anakart. Of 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 of. İşte bana böyle gel. Anakartlar. Hiç yoksa 500-600 dolar. Bir de işlemci çıkarsa. İşlemci mi bu? Yok değil. Sol taraftan devam etmek istiyorum. Ürünler oradan geldi. Bir anakart daha. <laughs> Şurası hiç yoksa 4-5 bin dolar. Paletin bu tarafına hiç bakmadım daha. MacBook 16 TB. Şuradan bir telefon falan çıkmaz mı acaba? Bir anakartımız daha.
Bir anakart daha. Tamam. Şurası 4-5 bin lira arkadaşlar. Çok mükemmel bir palet oldu bu. <laughs> Para etmeyecek ürünleri şöyle bir kenara alalım. Kusura bakmayın ama sizlere bakmak istemiyorum. Bu paletin devamında var bir şeyler. İlk başta kestiremedim. Bu dedim çöp paleti mi dedim. Kazık mı yedik dedim. Fakat öyle değilmiş. Amazon bize şaka yapmış. Palet çok güzel gelişti. Burada bir adet kulaklığımız var. Televizyon alabilsem televizyon altında çok güzel ürünler var. Adım gibi eminim. Arayı doldurmuşlar. Evet, televizyon hiç bayağı yamulmuş yani. Burada bir adet araba ekranımız var. Şöyle gösterelim. Yani paletin ortası yok. Ya çok iyi ürünler var ya çöp ürünler var. Bir şey atlamak istemiyorum. Bir adet tank oyuncak. Yani kalem de çıkabiliyor gördüğünüz gibi kalem. Büyük ihtimalle yazmıyordur bile. Ama mükemmel ürünler de çıkabiliyor. Ben paleti çok sevdim. Biraz fazla ürün var. Uğraştıracak, yoracak ama eminim çok daha para kazanabiliriz bu paletten. Hop. Bir adet daha anakart. Araya girmek istiyorum. Arada var. Televizyonu dolayı kaldıramıyorum. Çok efsane ürünler var.
Hoparlör araba için. Şunu bir kaldırabilirsek. Ekran da eğimli ekranmış sanırım. Çıkartamıyorum şu anda. Ama ekranın altı efsane ürünlerle dolu. Televizyona bak be. Lan bu sana yapılır mı? Şunumuzu şuraya koyalım. Sakatlık çıkmasın. Televizyonu çıkaracağım artık. Bütün ganimet o televizyon altında. Hadi. Aa. Evet. Bayağı yamulmuş, perişan olmuş televizyon. Bayağı da büyük. Yani bu kırılmasaydı şurada da gördüğünüz olduğunuz gibi mükemmel para edebilecek bir televizyondu. Ama sıkıntı yok. Senin altında bir hazine yatıyor. Kameramda yamulmuş, kusura bakmayın. Bir tane daha var. Orada bir işlemci gördüm. Hadi inşallah dolusundur. Aa, boşaltmışlar bunu. 7 5800. Boşaltmışlar mı? Hayır, burada. Burada, burada, burada. AMD Ryzen 5. İşte bu. İşte bu kadar. Sağ bakalım, sağlama benziyor ve sağlam. Var var, orada bir şeyler daha var. Şunu da alalım. Anakart. Var arkadaşlar, bunun altı tamamıyla değerli ürünler. Şu ekranı da bir çıkartabilirsek. Aşırı ağır, kalkmıyor yerinden bile.
Nespresso kahve makinemiz. Şu ekranı çıkartamadım. Ondan sonra çakılı mal. Hop dedik. İşte mükemmel bir ürün daha Corsair'in. Sen nesin be? 500-600 euro da 1000 dolarlık ürünler bunlar. Bunlar ne? Televizyon kumandalarımız. Burada bir adet daha. Hop. Hoppala. İşleyici daha vermez misin be? İşte bu kadar. Corsair'in bir ürünü daha. Televizyon düşünmedim. Televizyon zaten iyi durumda değil. Verecek ya daha verecek. Var bunlar şöyle. Uzun zamandır böyle bir palet açmamıştık. Hop bir anakart daha. Tamamıyla bilgisayar parçası buralar. <laughs> Orası iyice 7-8 bini buldu. Tabii kendimize ayıracağımız malzemelerimiz var. Takipçilerime ayıracağımız malzemelerimiz olacak. Onları saymıyorum. Kahve makinesi. Hadi bir oğlum yorma beni. Bir şeyler daha. İşte burada. Aradığımız mal burada. 800 dolar. Geçen bizzat gidip sormuştum.
Aynısından bir tane daha. Hoppala. Ya seviyorum böyle paletleri. Hadi çık bir şeyler daha. Paletin sonuna geldik zaten arkadaşlar. Değil mi? Bu kadar mı? Anakartımız. Anakartımız. Oo. Şu grafik kartı 4060. Ha, bu küçük modeliymiş. İşte bu kadar. Anakartımız. Sen nesin? Tek videoda bilgisayarı topladık arkadaşlar. Ekranımız da var ama paletin içinde yok olmuş. Kırılmış bayağı. Başka buradan çıkabilecek. Burada bir adet SSD görüyorum. RAM pardon. 8 GB'lık bir RAM'imiz var. Ama kırılmış, iyi durumda değil. Şurada bir adet daha anakart. Bu da anakartımız. Lambamız. Arkadaşlar nazar değmesin ama bu sefer paranın içerisinden geçtik. Gerçekten çok güzel bir palet oldu bu.
İnşallah bütün paletlerimiz bu şekilde gelir. Yani mükemmel ötesi para kazandırdı. Fazla para da ödememiştik zaten palete. Abartı söylüyorum, tek ürün zaten 1000 dolar. Şuralarda var bence. Bu da bir küçük anakart. Şu bilgisayar malzemelerinin toplamı hiç yoksa 10.000 doları buldu arkadaşlar. Fazlasıyla grafik kartları, anakartlar. İçeride bir tane RAM'imiz vardı, iyi değildi. Kırıktı. Şurada bir adet televizyonumuz var. Kırık ama şuradan göstereyim. O işe yaramaz büyük ihtimalle. Geri kalan parçalarımız, burada bir ekranımız daha var. Kaldıramadım. Çok ağır, çok eski bir model. Burada da kötü ürünler yoktu. Satılabilecek ürünler vardı. Ve bu paletten kazancımız aşağı yukarı 10.000 doları geçti. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoları beğenmeyi lütfen unutmayalım. Herkese iyi günler.